Kaz Dağları eteklerinden Balıkesir Gönen Dumanalan köyünden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, şu anda 4520 metrekare çok güzel bir tarlamız var. Bu tarlamız Dumanalan köy merkezine yaklaşık 500 metre mesafede ve Gönen Dumanalan Şaroluk asfaltına ise 300 metre mesafede 500 rakımda Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü çok rahat görüyor. Etrafı ormanlarla çevrili, resmi kadastro yolu var. Arabanızla çok rahat gidebilirsiniz ufak bir çalışmayla. Birazdan bu doğa harikası tarlamızda olacağız değerli izleyicilerim. Beni izlemeye devam edin. Bugün bu doğa harikası tarlamızın çekimleri için Dumanalan köyüne geldik ve şu anda tarlamızın içerisindeyiz. Gerçekten bir doğa harikası, etrafı ormanlarla çevrili mükemmel bir yer. Değerli izleyicilerim, ben buraya gelince inanın kendimi Rize'de Ayder Yaylası'nda hissediyorum. Yine Giresun'da yaylaların başkenti Kümbet'te hissediyorum. Harika bir yer değerli izleyicilerim. Sizi özellikle bu tarlamıza davet ediyorum. Şimdi tarlamızın özelliklerinden bahsedeyim. Tarlamızın yaklaşık şurada 45 metre resmi yola cephesi var. Ve tarlamız bulunduğumuz yerle Şaroluk, Dumanalan köy asfaltına da 300 metre mesafede. Yine tarlamızın eni 75 metre. Yani bulunduğumuz noktadan başlıyor. Aşağıdaki ağaçlara kadar 75 metre ve uzunluğu ise 85 metre. Değerli izleyicilerim, bu tarlamızın iki tane yolu var. Bir altta tarla yolu var. Bu tarla yolu biraz arızalı, 200 metresi düzeltilmesi gerekiyor. Ama arabanızla resmi kadastro yolundan çok rahat gelebilirsiniz. Harika bir yer. Şu anda tarlamızın içerisindeyiz. Tarlamız uzun zamandan beri kullanılmadığı için biraz böyle bakımsız kalmış değerli izleyicilerim. Etrafı orman, alt tarafı orman. Çok güzel bir yer. Değerli izleyicilerim, sizlere en güzel çekimleri yapabilmek için elimden geldiği kadar gayret gösteriyorum. Yalnız güneş tersten geldiği için bu şekilde böyle geri geri gide gide size çekimlerimi gösteriyorum. Tarlamız %1, %2 eğimli, harika bir yer. Etrafı ormanlarla çevrili. Tarlamızın iki tane yolu var. Bir tanesi tarla yolu, ormanın içerisinden geliyor. Bir tanesi de hemen şurada değerli izleyicilerim, resmi kadastro yolu var. Ve tarlamızın her iki tarafı da Orman manzaralı muhteşem bir manzarası var değerli izleyicilerim. Hemen buradan size göstereyim. Evet, tarlamızın müthiş bir manzarası var. Kaz Dağları eteklerinde değerli izleyicilerim müthiş bir manzarası var. Görmüş olduğunuz gibi. Burası Çanakkale Kaz Dağları'na komşu, bulunduğumuz yer Kaz Dağları'nın etekleri komşu olan bir köy değerli izleyicilerim. Şimdi tarlamızın yolunu da size göstereyim. 4520 metrekare tarlamızın 45 metre resmi yolu cephesi var. Yalnız bu yoldaki ağaçların, çalıların bir saatlik bir kesilmesi gerekiyor şunların. Bunlar kesildikten sonra Şaroluk, dumanalan köy asfaltına buradan 300 metre mesafede arabanızla çok rahat gelip gidebilirsiniz değerli izleyicilerim. İki tane yolu var dedik. Tarla yolu alttaki ve köy asfaltından gelen resmi kadastro yolu. Yani kepçenin burada bir saat çalışması size en güzel arabanızla, en lüks arabanızla bu tarlaya gelmenizi sağlayacak. Değerli izleyicilerim, az önce size yolu gösterdim. 45 metre resmi kadastro yoluna cepheli, Gönen dumanalan Şaroluk asfaltına ise 300 metre mesafedeyiz. Yaklaşık 500 metre rakımdayız. Gerçekten doğanın tüm güzellikleri burada ve size çok özel bir sürprizim var. Bu çekimleri yaparken bir anda Manyas Gölü'nü, yani Kuş Cenneti Gölü'nü görüyor tarlamız. Bu da çok büyük bir avantaj. Neden diyeceksiniz? Buraya bir ağaç ev, küçük ev yaptığınız zaman buradaki Manyas Kuş Cennet Gölü'nü de akşamları, gündüzleri hava açık olduğu zaman çok rahat görebileceksiniz. Evet, yerimizin ortasındayız. Değerli izleyicilerim, burada su yok. Yalnız su 1 kilometre ötesinde çok güzel bir çeşme var. Bu çeşmeden değerli izleyicilerim hortum takarak buraya su alabilirsiniz. Ve elektrik kullanmaya gerek yok. Zaten güneş enerjisi kullanırsınız. Beton giren tüm zeminler yasak. İmarsız yer, her ne kadar da resmi kadastronda cepheli olsa dahi burası imarsız. Evet, tarlamızın sınırları burada bitiyor. Alıcısına hayırlı olsun. Yerimiz çok güzel. Doğayla iç içe yaşamak istiyorsanız, sizin de geleceğiniz için çocuklarınıza da güzel bir yatırım yapmak istiyorsanız bu tarla sizi bekliyor. Tamamen huzur burada, sağlık burada, muhteşem doğa burada sizi bekliyor. Şimdi tarlamızın sınırlarına giderek değerli izleyicilerim videomuzun kapanışını yapalım. Evet, sınırları buradan başlıyor. Böyle alt taraf orman.
Şu görmüş olduğunuz alan, tabii ki güneş tersten geldiği için fazla videoyu o tarafa tutamıyoruz. Muhteşem bir manzara var burada değerli izleyicilerim. Her iki tarafta da muhteşem manzara var. Alıcısına hayırlı olsun. Lütfen beni izlemeye devam edin ve bu Dumanalan köyündeki harika bu tarlamızı kaçırmayın. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.